Akrep Burcu'nun şimdiden doğum günlerini kutlayalım. Güneş onlara geçti ve tüm akrep burçları doğum günleri sırayla kutlamaya başlayacaklar. Güneşin enerjisiyle birlikte coştular. Telaş var, heyecan var, mutluluk var bunun yanı sıra. Etekleri tutuşmuş vaziyette olacaklar bu hafta özellikle akrepler. Çünkü neden? Güneş onlara çok heyecan katmaya başladı. Bu ay içerisinde oluşan gezegen hareketleriyle birlikte hiç olmadık panikler yapmaya başladılar. Bu panikten dolayı bir gün içerisinde 3 tane iş halletmek zorunda kaldılar. Sağlıkla tecrübe edindiler. Parasal anlamda yatırım yapmak istediler. Yani yoğun bir dönem zaten geçtiğimiz aydan bu yana geliyor. Bu hafta itibariyle de yoğun bir ayın içerisine girdiklerini söyleyebiliriz. Ekim ayı da bu şekilde yoğunluklarla gidecek güneşin enerjisiyle birlikte. Parasal anlamda çok iyiler, ilişki anlamda çok iyiler. Sadece ani akreplerde ani evlilik kararları bu hafta alabiliriz. Yani yıldırım nikahları söz konusu olabilir. Birlikte yaşıyordu. 3 seneden beri, 5 seneden beri birlikte yaşıyorlardı. Belki nikah yoktu. Sürpriz bir nikah yapabilirler. Sürpriz davet verirler. Bunu herkese duyurabilirler gibi. Her şey su yüzüne çıktığı, hislerinin çok arttığı bir dönem özellikle. Kimin ne yaptığını çok fazla gözlerine bakıp anlayacak. Akreplerin zaten hisleri yüksek, yoğun olduğu için. Bu anlamda çok yoğun bir hafta onları bekliyor. Güç de onlarda. Bence bunların üstesinden gelecekler. Yıldırım nikahı da yapacaklarını düşünüyorum. Ya da yıldırım hızıyla istemeler, nişan, söz, düğün noktaları bu hafta çok fazla ön planda. Bunu da yapsınlar. Sonucu çok güzel olacağını söyleyebiliriz onlara.